20.06.2020 tarihinde yapılacak liselere giriş sınavında salon görevlilerin uyması gereken kurallar. Ortaöğretime geçiş sınavı 20 Haziran 2020 tarihinde gerçekleştirilecektir. Sınav iki oturum olacaktır. Birinci oturum 9.30'da, ikinci oturum 11.30'da yapılacaktır. İki oturum arasında 45 dakika ara verilecektir. Göreviniz gereği sınav başlama saati olan 9.30'dan 1 saat önce 8.30'da görev yerinizde olmanız gerekmektedir. Sınav bilgilendirme toplantısına mutlaka katılınız. Sınava cep telefonunuz kapalı dahi olsa kesinlikle getirmeyiniz. Öğrenci velilerini okul bahçesinde bulunmamaları konusunda uyarınız ve bulunmamalarını sağlayınız. Öğrencilerin geçerli kimlik kartları getirmesi gerektiğini unutmayınız ve sınavdan önce gerekli kontrolleri yapınız. Öğrencilerin sınav salon listesine göre oturmalarını sağlayınız. Sınav paketlerini sınav başlamadan 15 dakika önce öğrencilerin önünde açınız. Sınav kitapçıklarını dağıttıktan sonra öğrencilerinizden hızlı bir şekilde baştan sona kadar kontrol etmelerini isteyiniz. Öğrenciler sınav evraklarını kontrol ettikten sonra eksik veya hata varsa soru kitapçığını değiştiriniz. Öğrencilerin cevap kağıdına kurşun kalemle imza atmalarını hatırlatın ve tek tek kontrol ediniz. Öğrencilerin soru kitapçık türünü cevap kağıdına da işaretlemeleri gerektiğini hatırlatınız ve tek tek kontrol ediniz. Öğrencilere sınavın ilk 30 dakikası tamamlanmadan veya sınav bitimine 15 dakika kala sınav salonundan çıkılmayacağını duyurunuz. Sınavın bitmesine 15 dakika kaldığında öğrencileri 15 dakikanız kaldı, cevaplarınızı cevap kağıdına kodlanmış olduğuna dikkat ediniz şeklinde uyarınız. Sınavın tamamlanmasına 5 dakika kaldığında öğrencileri 5 dakikanız kaldı şeklinde uyarınız. Sınavı tamamladıktan sonra öğrencilerin cevap kağıdındaki salon başkanı ya da gözetmen kısmını görevinize göre silinmeyen kalemle imzalayınız. Cevap kağıtlarını öğrencilerden teslim alırken öğrencilere salon yoklama listesini imzalatmayı unutmayınız. Sınavı tamamlayan öğrencilerin sınav evrakları kesinlikle sıra üzerinde bırakılmayacaktır. Sınava ait cevap kağıtlarını kontrol ediniz. Dışarıda evrak kalmadığına emin olunuz.
Cevap kağıtlarını, salon yoklama listesini ve varsa tutanakları sınav evrak dönüş zarfına koyunuz ve zarfı sınavdan çıkmadan kapatınız. Talep edilmesi durumunda soru kitapçıkları 22 Haziran 2020 Pazartesi gününden itibaren veli ya da öğrencilere verilebilecektir. Değerli sınav görevlimiz, merkezi sınavın sorunsuz şekilde yapılması hususunda göstereceğiniz titizlik ve özveriye teşekkür ederiz.